Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne olabilir aramızda, bu ışık ikimize fazla, arayı bozar. Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık hepimize fazla, geceyi böler. Bilmem ne
Onlara yakışıyor değil mi?
Doğru.
<laughs>
Rıdvancığım, Özgeciğim, bu ne şıklık ya.
Çok yakışıyorlar değil mi?
Tanıyamadım ama çok şık değiller mi?
Bence de çok iyi görünüyorlar.
Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Canım.
Merhaba. Çok iyi gördüm seni de.
Oh, çok güzel olmuş.
Ee, sayın savcım hayatın ne getireceği belli olmuyor. Şahit Eren, şahit Eren dediniz. Sonunda siz de şahit oldunuz.
Eren. Ha, neyse, yine doğru konuşuyorsun diyecek bir sözüm yok.
Sağ olun savcım. Neyse. Darısı başka şahitliklere inşallah, Allah'ım inşallah ya.
İnşallah Eren'cim de yine de adli tatile daha girmedik, mesafeni koru.
Emir anlaşıldı sayın savcım.
Abi.
Ömer, merhaba.
Merhaba savcım.
Merhaba burada değil mi geçen?
Evet.
Umarım düğün çiçeğini siz yakalarsınız savcım. Ben gideyim artık, görev beklemez savcım.
Buyurun sağ olun.
Başsavcı.
Vay kardeşime bak be.
Savcım.
Eren komiser.
Sayın savcım.
Doktor.
Evet, güzel bir gün için toplandık. Kimseyi bekletmeden kıyalım nikahımızı. Başvurularınızı tamamlamışsınız. Evlenmeniz için belediyemizce bir sakınca görülmemiş. Evet. Zafer'den olma, Gül'den doğma, Ceylin Erguvan, Ilgaz Kaya'yı eşiniz olması için kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Siz Metin'den olma, kıymetten doğma, Ilgaz Kaya, Ceylin Erguvan'ı eşiniz olması için kabul ediyor musunuz?
Evet. Bravo.
Sizler de şahit misiniz?
Evet.
Ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Birbirinize saygı ve sevginiz sonsuz olsun.
Amin.
Rüzgarım söndü, dindi ateşim. Ah bebeğim ben hala deliyim.
Ayağına bas, ayağına bas. Basayım mı? <laughs> Basmayacağım, tamam.
Bunu size veriyorum.
Teşekkürler. Son değil mi? Bir daha boşanmak gibi saçmalıklar yok.
Asla. Bir daha seni bırakırsam bil ki son nefesimi vermişimdir ancak o zaman.
Ceylin!
Evet.
Kağıt kalem istemişsin, itiraf edecekmişsin.
Su, çay, bir şey ister misiniz başkomiserim?
Umut bitirdi mi ifadesini bu?
Bilmem. Ama sanki...
Geç bak bakalım şuna.
Bitti mi şey?
Nasıl ya? İki satırda bitti mi şimdi bu? Nasıl yani? Yazdın çizdin bitti öyle mi? Bu kadar mı? Al şunu koy ifade dosyasına. Bir de bana anlat bakalım. Nasıl yaptın? Nasıl kıydın?
Nasıl öldürdün Ilgaz Kaya'yı?
Ben ölürsem gözyaşımı bulutlara saklayın. Tadım tuzum toprağıma karışsın. Bahar gelir çiçek olur açarım. Ben ölürsem, ben ölürsem bir çınar olsun bedenim saçılsın. Tüm aşkların isimleri kazınsın.
Seni cinayet şüphesiyle gözaltına alıyorum.
Benim için tek kelime yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem, ben ölürsem en çok sevdiğim şarkı çalınsın. Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem,
Bir daha seni bırakırsam bil ki son nefesimi vermişimdir.
en çok sevdiğim şarkı çalınsın. Bir şişede benim için açılsın. Anneme bir omuz bulun ağlasın. Ben ölürsem, ben ölürsem. Hmm. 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 Ben ölürsem gözyaşımı bulutlara saklayın. Tadım tuzum toprağıma karışsın. Bahar gelir çiçek olur açarım. Ben ölürsem, ben ölürsem bir çınar olsun bedenim saçılsın. Tüm aşkların isimleri kazınsın. Tek kelime benim için yazılsın. Ben ölürsem, ben ölürsem.